Buraya bu meydanın yapılması, bu konağın yapılması her bir şehirde, her bir ilçemizde, her bir yerleşim yerinde demin ifade ettiğim gibi hemşerilerimizin ulaşabilir, erişebilir yeşil alanların, sosyal ve kültürel alanların oluşmasının ne kadar şehre katkısı olduğunu biliyoruz ve görüyoruz. Bugün bu güzelliği yaşıyoruz. Mekanla insanı buluşturmak da çok önemli. Burada bu gördüğümüz tesiste kütüphanesiyle yavrularımız için oyun alanlarıyla yetişkinlerimiz için çok amaçlı salonlarla kadınlarımıza dönük alanlarla gençlerimize dönük kütüphane bilgisayar odalarıyla yeme içme mekanıyla hamdolsun göçsunumuza çok büyük bir hizmet vereceğini biliyoruz. Ve bu tesisin ilçemize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Ya Allah, Bismillah. No.